Çiledacı'nın kardeşi Metin yok mu? Otobüs çalıştırıyor.
Evet, otuz.
Metin'le çetelerden Cuma diye bir oğlan var. İkisi otobüsle buradan Ankara'ya gidiyorlar son araba. Ankara'dan da metro bunlara İzmir'e sefer veriyor. Peronda temizliyorlar arabayı. Yolcular geliyor, biniyor, tam kalkacaklar. Bir tane adam geliyor. Elinde bir tane kafesin içinde bir tane kedi. Bunu da İzmir'e götürür müsünüz diyor. Hayvan almak yasak ya arabaya. Neyse ya şöyle olur böyle olur diye adam çıkarıyor Cuma'nın cebine bir elli lira sokuyor. Tamam götürür dayı diyor. <laughs> Sıkıntı yok diyor. Neyse bunlar arabayı alıyorlar, yola çıkıyorlar. Afyon'da dinlenme tesisinde duruyorlar. Metin diyor ki yemek yerken Cuma diyor şu kediye bir bak diyor, ölür mülür de diyor, başımıza bela alırız diyor. Neyse Cuma kalkıyor gidiyor. Bagajın kapağını açıyor. Kafesi şöyle bir sallıyor. Kedi de hareket yok. Tamam mı? Bir daha sallıyor yine yok. Kapağı açıyor şöyle kediyi bir alıyor. Ölmüş. Kedi ölü.
Aa,
Koşa koşa geri Metin'in yanına gidiyor. Abi diyor kedi ölmüş diyor. Etme lan.
şoka girmiştir.
Vallahi ölmüş diyor. Kedi buz gibi ölmüş. <laughs> Neyse şeyde dinlenme tesisinin çöplüğünde kedi arıyorlar bunlar.
Kedi değil mi? Şoka girmiştir şey yapınca. Yok.
Neyse beş altı tane kedi böyle şey yapmış işte. Işıkla ışıkla en benzeyenini kovalıyor kovalıyor tutuyorlar. <laughs> Kafesi getiriyorlar. Ölü kediyi çöpe atıyorlar. Canlı kediyi kafese koyuyorlar. Bagaja koyuyorlar. Neyse te dinlenme molası bitiyor, yola çıkıyorlar. Sabah İzmir'deler. Yolcular iniyor işte, adam biri geliyor. Böyle böyle diyor, bir emanet vereceklerdi diyor Ankara'dan diyor. Verdiler abi diyor, bagajda diyor, gel vereyim diyor. Varıyorlar işte, bagajı açıyorlar. Adam bir de kafes alıyor böyle bakıyor. Bir de o arada kedi yabani ya şimdi, çöpten aldığı kedi böyle saldırmaya çalışıyor biliyor musun? Cuma'ya dönüp bu kedi canlı diyor. Tamam mı? Ya ne olacak <laughs> diyor. Benim kedim ölüydü diyor. Ben onu kuylamak için getirdim. Adam kedisi ölmüş, defin için İzmir'e gönderttiriyor.